Bu videomuzda Danfoss marka basınç şalterinden bahsedeceğim. Çeşitli markalarda basınç şalterleri vardır. Hepsinde mantığı aynıdır. Basınca geldiği zaman motoru durdurur ya da sistemi durdurur. Basınç düştüğü zaman da sistemi devreye sokar. Mantık o şekildedir. Kontak çeşitleri kullanacak yere göre ve modele göre değişebilir. Şu anda görmüş olduğunuz bizdeki Danfoss marka basınç şalteri bir açık ve bir kapalı kontağı mevcuttur. Onunla ilgili şimdi uygulama yapacağız. Normalde kompresörümüzü devreden sokup devreye çıkartıyor. İstenilen basınç aralığına göre basınç şalterleri de vardır. Kullanacağınız yere göre basınç aralığını seçerek şalterinizi ona göre seçersiniz. Şimdi ben basınç şalterimize normalde lamba bağlayacağım. Kompresörünü sabit çalıştıracağım. Basınca geldiği zaman hem açık kontağını kapatacak, kapalı kontağını açacak. İki fonksiyonu da sizlere göstererek mantığını anlatacağım. Şimdi normalde kompresörümüzü durduruyor ya da durdurmuyor olarak çalıştırmayacağım. Lamba bağlayarak sizlerin anlamasını sağlayacağım. Şimdi geçelim basınç şalterimizi sökmeye. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Basınç şalterinin öncelikle kapağını sökeyim.
İçerisi yok.
Şöyle biraz gevşettiğim zaman çekerek kapağımız gevşiyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi şekiller mevcuttur. Şöyle yakından da sizlere kontaklarını göstereyim. Bir nolu ucumuz kapalı ortak uçtur. Yani ortak uç her zaman şöyle gelir. Kapalı kontağı gösterir bir tane şekil ile. İki nolu ucumuz kapalı kontaktır. 4 nolu ucumuz ise açık kontaktır. Yani basınca geldiği zaman kontağını kapatır. Şimdi burada zaten ben daha önce bağlamıştım. Şurada aşağıda yazıyor 1, 2 ve 4 olarak. 1 nolu ucumuz zaten ortak uçtu. 2 kapalı kontağımızdı. 4 ise açık kontağımız idi. Şöyle kapalı kontağı ben daha önceden bağlamışım zaten sistemimizi. Yani normal çalışır. Basıncı geldiği zaman 2 nolu uç kontağını açarak sistemi durdurur. Bu sefer 4 noluca çıkış verir. Yani açık kontak ne demektir? Basıncı geldiği zaman kontağını kapatan kontaktır. Kapalı ise normalde kapalı ama basıncı geldiği zaman kontağını açan kontaktır. Ben şimdi burada bir nolu ucumuzu sökmeyeceğim. Bir nolu ucumuza faz geliyor. İki nolu ucumuza lambamızın fazını bağlayacağım. Ve bir tane nötr vererek lambamızın çalışmasını göreceğiz. Şimdi ben sistemimize şöyle söyleyeyim. Fişten gelen kablomuzu bir nolu uca girdim. Yani fazımıza girdim. Fazımızın kapalı kontağından lambamıza çıktım. Nötr ise lambamızı nötre sabit verdim. Yani fazımızı basınç şalterinin kapalı kontağından dolaştırıyorum. Şu anda kompresörümü çalıştıracağım. Belli bir basınca geldiği zaman kontağını açacak ve lambamız sönecek. Şöyle ben de şimdi fişimi takıyorum.
Gördüğünüz gibi kapalı kontağı şu anda geçiriyor ve lambamız yanıyor. Kompresörümüz belli bir basınca geldikten sonra duracaktır. Şöyle ben tamam. Hava girişine taktım kompresörümüze. Belli bir basınca geldiği zaman kapalı kontağı açacaktır ve lambamız sönecektir. Şu anda faz çıkışını kendi kapalı kontağı üzerinden veriyor. Videonun biraz ara vermiştim. Şimdi basıncı zaten görüyorsunuz, yavaş yavaş yükseliyor. Belli basınca geldikten sonra, yani ayarlanan basınca geldikten sonra lambamız sönecektir. Lambamız sönünce bu sefer ben 4 nolu açık uca bağlayacağım ucumu ve lambanın basınçtayken yandığını, tankın içindeki hava basıncını boşaltınca da lambanın söndüğünü göreceksiniz. Yani bu mantıkla da siz de basınç şalteri bağlayabilirsiniz. Yani bu videomu çekme nedeni de böyle lambayla beraber mantığını anlamanız, yoksa açık ya da kapalı kontak diyebilirim, kontakları değiştiriyor deyip videoyu da sonlandırabilirim. Ama uygulama yaparak sizlerin kafanıza daha yatkın olması için video çekmeye çalışıyorum. Basıncımız yavaş yavaş yükseliyor bu arada. Buzdolabı motorundan yaptım zaten kompresörü. Gördüğünüz gibi basıncı yakaladı. Basıncı yakalayınca lambamızı söndürdü. Şimdi 2 nolu uç olan kontağı değil de 4 nolu kontağı alıp lambamızı yakıp ve içindeki basıncı boşaltacağım ve lambanın söndüğünü göreceksiniz. Şimdi kontak uçlarını yer değiştireceğim. Şöyle 2 nolu kapalı kontaktan alıp ucumuzu 4 nolu açık kontağa bağlıyorum. Fişi takıyorum şimdi. Fişimi taktım ve lambamız yanacak. Gördüğünüz gibi lambamız yandı. Şöyle de sesi duyacaksınız. Şimdi havayı tahliye edeceğim. Tahliye edince de basınç düşecek. Basınç düşünce de lambamız sönecek. Zaten basınç düştüğünde buradan görebiliyorsunuz. Basınç düştüğünde de lambamızın söndüğünü gördünüz. Şimdi bırakalım basıncımız yükselsin ve lambamız yansın. Mantık bu şekilde arkadaşlar ve kompresör bağlayacaksanız kompresörünüzün modeline göre ister faz dolaştırabilirsiniz basınç şalterinden, isterseniz kuru kontak dolaştırabilirsiniz. Biz buzdolabı motorundan kompresör yaptık. O yüzden kontağından kuru kontak dolaştırdık. Çünkü kontak ucu var EcoWatt motorlarda, buzdolabı motorlarında. O kontak ucunu sadece basınç şalterinden geçirerek motorun durmasını sağlıyoruz. Şimdi iki tane video çekeceğim bununla ilgili. Birincisi buzdolabı motoru nasıl bağlanır? İkincisi kompresör motoru nasıl bağlanır diye, yani kompresör sistemi nasıl bağlanır diye video çekeceğim. Bunları da izlemek istiyorsanız videonun açıklama kısmında linkleri mevcuttur. Onları tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz. Yavaş yavaş basıncımız yükseliyor. Basıncımız yükseldiği zaman lambamız yanacaktır. Gördüğünüz gibi basınca geldi. Basınca gelince de açık kontağını kapatarak lambamızı yaktı. Şimdi bir de basınç şalterimizin ayarına bakalım. Basınç şalterimizin ayarında şöyle iki tane ayar vidası vardır. Hatta ayarı bozulmasın diye şöyle bir parça koymuşlar. Şu ortadaki vidayı sökerek ayar kısmının dönmesini sağlayabiliriz. Yani şöyle tırnaklı bir kısım olduğundan dolayı ayar kısımları dönmüyor. Yani şuralarda. Bu parçayı söküyoruz. Ve buradan da zaten şimdi göreceksiniz. Ayarlar yavaş yavaş değişiyor. Devreye girip ve çıkma ayarları bu şekilde yapılıyor. Yani bizimki normalde 7,5 bara kadar, yani 0,2 bar ile eksi 0,2 bar ile 7,5 bara kadar ayar yapılabiliyormuş. Burada da yani renç ayarı bu şekilde. Burada da işte devreye girip çıkma aralığını hesaplayarak şunları da yapabiliyorsunuz. Mesela burada 7,5 bara ayarladığınız zaman ya da şöyle söyleyeyim 4 bara ayarladığınız zaman burada da 1 ya da 2, 3, 4 olarak seçebiliyorsunuz. Yani 4'ün üstüne ekleyip ya da 4'ün altına düşürebiliyorsunuz. Yani tam 4'te değil de aralığını hesaplayarak bir hesabı var. Onu da yakın zamanda ince bir ayrıntı olarak anlatacağım. Çünkü bu videoda fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Şuradaki basınç ile buradakinin aradaki farkı hesaplayarak devreye girip ve çıkmasını sağlıyor. O yüzden iki tane ayar noktası vardır ve iki tane de şöyle çeviren tripodumuz vardır. Bunları çevirerek şöyle gördüğünüz gibi bakın ayar değişebiliyor. Yani biz normalde şurada 2 bar ayarlamıştık. Burada da 1 bar seçmiştik. Şöyle söyleyeyim. 1-1,5 bar arası devreye giriyordu. 3, 2,5 barda falan da devreden çıkıyordu. Çünkü 1 barın biraz altındaydı. Yani artı ve eksi olarak bu kısım ayarlıyor. Buradaki barı istiyorsunuz. Mesela 4 bar ayarladığınızda burada 1'i seçtiğinizde 5 bara devrede durur.
5 bara durur, 3 barda devreye girer gibi aralığı vardır. Bunu da uygulama olarak bir sonraki videolarımızda paylaşacağım. Bu şekilde ayarları mevcuttur. Daha sonra işlerimiz bittikten sonra şuradaki parçayı takarak kimse ayarını bozmasın diye oturtabiliyoruz. Zaten ortası vida da koymuşlar. Güzelce ayarını kimse elleyemiyor. Ya da vibrasyondan, titreşimden dolayı kendi dönmüyor. Ayar bu şekilde arkadaşlar. Dilimin döndüğünce aklıma geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.